Arkadaşlar merhaba. Ben Fatih. Evet, sesim tanıdık gelebilir. Tanıdık gelmeyebilir, pardon. Ben Melih'in kuzeniyim. Ve bugün Melih'in tabletini çaldım da bu niye böyle? Çok garip bir karakter, neyse. Şu an Melih'in rastgele bir moduna girdim. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla durdurdum. Ben ne yapacaktım? Yemek yiyecektim. Melih'in rastgele bir moduna girdim. Melih bana dün bu modun oynamama izin vermedi. Niye dedim? Dedi ki bu bir tane zombi salgından kurtulma diye bir seri başlatacakmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Önceden söylüyorum size. Bu salgınla alıştırma yapıyormuş. Burada sadece hayatta kalmada. Bakın ben Melih'in bir kere bile yaratıcıya geçtiğini görmedim. Çünkü Melih şerefli biri. Başka YouTuber'lar gibi başka yaratıcıya hiçbir şekilde geçmiyor. Sadece atıyorum nitroksin modum falan var. Orada onları size göstermek için yapıyor. Yoksa kendisi hiçbir zaman yapmıyor. Bakın Borala bile Melih şerefli olduğu için Borala bile kanalına abone. Siz de hem Borala'ya hem de Melih'in kanalına abone olup like atmayı unutmayınız. Barolo sana gelsin. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu domuz avcılarını öldürelim. Bunlar beni de mi avlıyor?
Ay.
Domuz avcısı dermiş lan bunlar. Lan, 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 lan. Yanımda kardeşim var, bana gülüyor. Kaç lan, kaç lan.
Melih de şu an uyuyor.
Taht kılık taht kılık taht kılık taht taht kılık taht.
Arkadaşlar Melih de şu an uyuyor.
Şu an yanımızda. Ama uyuyor, uyur halde. Şimdi ondan dolayı arkadaşlar Melih bu uyansa ağzımıza sıçacak yani. Zombiz. Oh! Ne koyduğum zombisi. Mermim yok. Evet, mermim yok.
Sonuçta bunu Marşef'ten bulmuştur.
Evet, Minecraft'tan bulduk herhalde. Bu ne lan? Neyse al envanterde kalsın.
Al belki.
Belki bulurum mermi. Aa, dürbün açılıyormuş lan. Doğru lan, ben açmıştım ya.
Korkutucu ya da biraz. Şuna bak işte nasıl.
Oh.
Şuna bak. Şuna.
Git getir. Ay, Melih'i getir. Bu ne lan? Melih'i getir.
Arkadaşlar şimdi şu deşşakları öldüreceğiz. Şu kanlara bakar mısınız? Kanlara bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar Melih uyandı uyanacak. Ama bana ne?
Uyanmış da ne oldu?
Ağzımıza sıçar. Çok bir şey olmaz. Ölürüz. Dün dışarı çıktık arkadaşlar, tamam mı? Eğer onun dediğini yapmasaydık vallahi arka bahçeden bizim cesedimizi toplarlardı. Melih'i de katil olarak hapse atarlardı. Haberiniz olsun. Melih'in kanalına abone olup like atmayanların evine Melih gelecek.
Melih'in kötü hali gelir belki.
Sus lan sen. Sen konuşma ezik. Ula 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 ula. Gülmeyin lan, komedi filmi değil bu. Kaçış filmi. Oo, iki birden. Git lan. Korkuyorum, sen hızlı koşuyorsun, kaç lan.
Anne komedi filmi.
Mermi bitmiş. Ay, bu zaten direkt dolduruyor, doğru ya. Unutmuşum. Bazıdan tek tek koyuyor. Lan bir git lan.
Şuna bak. Şunu. Öbürü bile senden daha
Aa, Melih uyandı. Bize bakmıyor. Tuvalete gidiyor.
Oğlum ya tuvalete gideceğim ya. Ne gülüyorsun Zeynep? Allah'ım ne gülüyorsun Zeynep ya?
Tableti sakladım. Lan. Melih tuvalette. Ben de bir şunu öldüremedim ha. Sık. Lan ne mermisi? Bilmiyormuşum lan ben.
Abi hatırladım.
Ulan Melih geldi. Melih geldi. Vallahi.
Ay. Ne yapıyorsun Fatih lan?
Video çekiyor Melih.
Aa, video mu çekiyorsunuz lan?
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Yeni uyandım ya. Seninle video bitince boğazlaşırız biz neyse. Şu an videodayım.
Melih sana bir şey diyeyim mi? <laughs>
Heh. Allah belanı versin Fatih.
Ben senin hakkında hep iyi konuştum. Hiçbir şekilde kötü konuşmadım.
Tamam videoya bakarız. Bu arada zombi salgını serisiyle ilgili bir şey demedin değil mi?
Dedim.
Allah seni belanı. Neyse arkadaşlar, Fatih söylemiş, ben de söyleyeyim. Yeni bir zombini Fatih gel!
Ay.
Zombi salgını serisi gelecek yeni arkadaşlar. Onun için videoları ayarlıyoruz zaten. Yani ayarlamıyoruz, ayarlayacağız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O sırada ben de Fatih'i birazcık cicik cicik yaptırırım.
Yo, daha video 6 dakika oldu. Çok kısa. Biraz daha uzun olsun.
Biraz daha uzun olsun.
Evet.
Neyse, diğer videomuzda seninle zaten kapışırız.
Yani diğer videoda kavga
Arkadaşlar.
Kafan niye böyle senin?
videosu çekiyor.
Oğlum hani mod kullanarak yaptım ya, bozuk işte.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Videoya devam ki. Melih bu arada bunun mermisini bitirdim.
Alaka. Allah belanı. Tam video 10 dakika önce bitireceğiz ama.
Kasılırsın.
Ona göre.
16.
Yo.
Sen öyle san.
16 mı? Kısa.
Anamın telefonunu dur kapatayım. Videonun kapatma özelliği var. Hoppala.
<laughs> Nah çekiyor arkadaşlar bana.
Yo, ne alakası var ya? Şerefsiz bile gitmiş. Bu arada hala Fatih oynuyor arkadaşlar. Ben Fatih'i izliyorum.
<laughs>
Şerefsiz gitmiş bir de kanalıma video atıyor.
Kim?
Sen.
Hey.
Başka şerefsiz var mı? Şerefli var mı? Pardon.
Şerefli dedi.
Evet.
Ben sana o kadar şerefli dedim.
Ben de şimdi sana şerefli dedim.
Ama yaratıcıya girmiyorsun. Arkadaşlar bakın. Melih namuslu olduğu için yaratıcıya girmiyor.
Tabii oğlum, ben ne zaman yaratıcılar giriyorum?
Ne zaman söyleyeyim mi?
Ne zaman?
Hiçbir zaman.
Evet. Doğduğumda bile girmemişim yani, o kadar iyi. O kadar güzel bir çocuğum yani.
O sıra bin kere giren Melih.
Ne alaka ya, Allah Allah.
Yo, ben Melih'in hiç girmediğini görmedim.
Girmediğini mi?
<laughs> Pardon, girdiğini.
<laughs> Biri girmediğini deyince.
Bu ne lan? Envantere bak. Dop dolu. Melih neler alır.
Hayvan ne yaptın anasını? Bak gene geldi şimdi açık.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.